Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Büyük kurt. İlk kan.
Mavi takımda ölen yok. Mavi takım önde, kazanıyor. Tam kafadan.
Savaş kurdu.
Ölen yok. Tam kafadan. Süper kurt. Mavi takım önde, kazanıyor. Tam kafadan. Kan kurdu. Mavi takımda ölen yok. Mavi takım önde, kazanıyor. Mavi takım önde, kazanıyor. Tam kafadan. Büyük kurt. Kral, kral benim. Mavi takım önde, kazanıyor.
Savaş kurdu.
Süper kurt. Mavi takım önde, kazanıyor.
Büyük kurt.
Mavi takım önde, kazanıyor. Mavi takım önde, kazanıyor. Mavi takım önde, kazanıyor.
Büyük kurt.
Tam kafadan.
Savaş kurdu.
Karşılaşma başlıyor.
Tam kafadan.
Karşılaşma başlıyor. Mavi takım önde, kazanıyor.
Büyük kurt.
Tam kafadan.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm. Tam kafadan. Süper kurt. Rakiplere ölüm. Mavi takım önde, kazanıyor.
Tam kafadan. İkili combo. Kan kurdu.
Rakiplere ölüm. Tam kafadan. Canavar kurt. Rakiplere ölüm. Mavi takım önde, kazanıyor.
Sinsi atak. Ölüm kurdu. Rakiplere ölüm. Sinsi atak. İkili combo. Mavi takım önde.
Uzman. Kazanıyor.
Rakiplere ölüm. Bütün düşmanları yok edin. Büyük kurt. Rakiplere ölüm. Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm. Süper kurt. Mavi takım önde.
Rakiplere ölüm.
Kazanıyor.